Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Öncelikle e, internetten kurs kanalıma üye olup sağ taraftaki zile, alttaki zile tıklarsanız sevinirim. E, bu şekilde videolarımdan, yeni videolarımdan haberdar olacaksınız arkadaşlar. E, para kazanma sitelerine katılırsanız burada bütün e, bilgileri bulabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomda gerçekten çok basit. İnsanlar yıllarca, yıllarca dediğim yani e, Google ortaya çıktığından beri devamlı tıklıyorlar, devamlı tıklıyorlar, devamlı tıklıyorlar. Eğer zamanında bu programa e, sahip olsaydınız, anlatacağım programı, altta da linki vereceğim. Gerçekten çok güzel para kazanırsınız. Kazanacaktınız. Ama geç kalmadınız arkadaşlar. Zaten devamlı Google'a giriyorsunuz, bir şeyler arıyorsunuz. Peki bunun karşılığında artık tıklamayla para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bitcoin kazanıyorsunuz. Ee, şu anda gerçi e, Türkiye'de olan olaylardan dolayı Bitcoin millet korkuyor ama bunda korkulacak bir şey yok arkadaşlar. Siz burada para kazanıyorsunuz. Ee, vereceğim sitede siteyi Chrome'a ekliyorsunuz arkadaşlar. Chrome'a eklediğiniz zaman Google yerine size bu dediğim sayfa gelecek. Aradığınız her şeyde, her e, ama bir şeyi bir defa arayıp tekrar arıyorsanız aynı şeyi para gelmiyor. Daha, daha doğrusu e, oradan para kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu siteyi şöyle açıklayayım. Bu sitenin ismi Presearch. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Ben artık Google'ı kullanmıyorum. Bakın burada kazandığınız para toplanıyor. Ondan sonra isterseniz alabiliyorsunuz. Ama yani e, binden aşağı olduğu için olmuyor arkadaşlar. E, en azından bin pre kazanmanız lazım. Şimdi arkadaşlar buraya tıklıyorum. Bakın. Presearch. Presearch geliyor. Bu ana sayfanız. Bunu ana sayfaya ekliyorsunuz. Zaten e, direktmen Presearch diye verdiğiniz zaman şimdi şuraya bakın arkadaşlar. Tamam mı? Şuraya bakın. Ben şu şekilde yapıyorum. Tamam mı? <laughs> e, kurnazlıkla öğreteyim. Pre yazıyorsunuz. Şuraya iyi bakın. Belki yazmışımdır. Pre gördünüz mü? on bir altmış dörde çıktı. Şimdi press yazıyorum.
Yani şey şey ekliyorum. Ne diyeyim? Nasıl derler? E, kelime kelime harf harf ekliyorum. Tekrar yapayım. Demek ki bunu kullanmışım arkadaşlar. Önceden yapmışım. Şu şekilde vereyim. Burası devamlı artıyor. Bunu demek, demek ki bunu kullanmışım arkadaşlar. Mesela Ali diyelim. Ali. Bunu kullanmadım bence. Bu şekilde on bir altmış dörtten çıkması lazım şimdi. Heh, görüyorsunuz. Buraya bir harf daha ekleyelim. seksen, on bir seksen sekiz. Tak at at at. Ne kullanmışım. Şu şekilde verelim. on bir seksen sekiz on iki. Görüyorsunuz. Yani demek istediğim, bir kelimeyi bir defa kullanacaksınız. Bir harfi bir defa kullanacaksınız veya e, bir kelimeyi bir defa kullanacaksınız. İkinci e, kullanışınızda size burada para vermiyor arkadaşlar. Yani bu manyak bir şey arkadaşlar. Yani sadece aramayla para kazanıyorsunuz. Yani bu, bu kadar basit bir şey olamaz. Bunu belli bir süre sonra hesabınıza aktarıyorlar. Aktarılıyor diyeyim. Bakın burada YouTube'la ilgili arama yapıyorsunuz. Google'la ilgili arama yapıyorsunuz. Burada gittikçe değişiyor işte. Eğer isterseniz bunlardan tekini üste alabiliyorsunuz. Çok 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 şeyleri var. Yani arama çubuklarının üstüne bunları ekleyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Amazon, Amazon, Germany. Gördünüz mü? Burada eklendi. Buna gerek yok. Remove diyelim. Yani arama çubuklarında bunlar çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Burada doksan beş tane var görüyorsunuz. Buraya girelim. Add new pro, provider. Yeni şeyler de ekleyebiliyorsunuz buraya. Ee, başka ne göstereyim arkadaşlar? Bunu şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Gidelim. Google'dan bunu arıyorsunuz. Pre-search, pre-search, pre-search'i aradıktan sonra bunu direktmen ekliyorsunuz arkadaşlar. Bunu e, bir dakika, şuradan people search play, bunu şeyden de ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar.
Pa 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 pa. Lan. Bir saniye. Heh, pardon. Ee, şimdi arkadaşlar Presearch'ı ekledikten sonra Google'a gidiyorsunuz. ProSearch veriyorsunuz. Bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra karşınıza üye olduktan sonra karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Bunu arkadaşlar mesela burada Firefox Download on Search o da Out Start Extension. Burada Chrome'u ekliyorsunuz. Yani Chrome'u ekliyorsunuz derken indiriyorsunuz arkadaşlar. Burada çıkan şudur. Ben şimdi şunu e, ekledim zaten. Burada size der ki bunu ekleyin der. Siz buraya eklersiniz. Burada e, şu anda verdiği buradan çık diyor. Çık e, saçma olur. Buraya tıkladıktan sonra direktmen sizin gelecek sayfada, gelecek sefere ana sayfanızda bu çıkıyor. Yani direktmen e, ana sayfa olarak ekliyorsunuz. Zaten orada da söylüyor size ana sayfa olarak ekler misiniz, eklemek ister misiniz diye. Orada ana sayfa olarak ekliyorsunuz ve her tıklamada para kazanıyorsunuz. Bunu e, tavsiye ederim arkadaşlar. Bakın burada e, başlangıçta sayfanız olduğu zaman işte e, direktmen ilk sayfaya gelsin diye. Yani burada e, araçlar var. Buraya bir şey yapmanız gerek yok. Zaten o otomatikman çıkıyor arkadaşlar. Ben de böyle oldu. Buradan da gerçekten güzel paralar kazanabilirsiniz. Bunu mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Bu şekilde yani para kazanılmaz. Başka yerde para kazanılmaz. Bunları aktarıyorlar size. Burada birikiyor. Bini geçtikten sonra siz orada parasını, paranızı isteyebiliyorsunuz. Sizden şey istiyor. E, hesap numaranızı filan istiyor. Siz de bunu yazdıktan sonra paranız size geliyor arkadaşlar. Bunu mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Arkadaşlar bu seferki videom biraz kısa oldu. Sağ tarafta aşağıda zil sesi var. Zil sesi, zil sesi nereden çıktı ya? <laughs> Zil işareti var. Zil işaretini tıklarsanız devamlı çektiğim videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sorunuz olursa lütfen yazın. Bazen konuşmada e, bazı aksaklıklar olursa kusura bakmayın. Ben sizlere bilgi vermek amacıyla çekiyorum bu videoları. Ne kadar kazanırsanız o kadar benim de hoşuma gider. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.